Merhabalar, yine ben ve bugün size çok güzel bir video çekeceğim çünkü çok sevdiğim bir yerdeyim. Burası Rockdale. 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 Rockdale değil, Rockdale. Evet, buradan birine gönderme de yapmış olduk. Ee, hayırlı uğurlu olsun, teşekkürler. Kahvemi aldım ve kahvemle beraber şimdi size Rockdale'i göstereceğim. Aslında buradan bir yere gidiyordum işte ve şu yöne doğru gitmem gerekiyor ama sizin için bu tarafa doğru gittim. Kadir kıymet bilin. Bu kadar. Ve daha demin mesela dene- video çekiyordum işte kulaklığım çalışıyor mu diye. O sırada arkamdan adamlar geldiler ve rezil oldum. Gerçekten rezil oldum. Şu an kimse yok. Evet, mutluyum. Şimdi o zaman size etrafı gösteriyorum. Yağmur yağacak, seller akacak, Arap kızı camdan bakacak. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Şöyle bir ürün yerleştirme de yapayım. Şu an hot chocolate yazıyor olabilir ama bu hot chocolate değil. Kahve, mocha. Ama çok güzel oluyor. Deneyin yani. Ne yapıyorsunuz? Böyle şey oluyor. seven Eleven diye bir tane brand var. Japon brand'i bu. Bunu alıyorsunuz işte. Çikolatası zaten dibinde oluyor. Kahve koyuyorsun üstüne. Sonra bir güzel de e, sıcak sütünü de ekliyorsun. Sonra al sana mocha. Yani şey işte kahveli sıcak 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 çikolata. Çok da güzel oluyor yani, tavsiye ederim. Bu arada kameram şey oldu. Kullandım. Okey. İyi. <gasps> Çok kötü. Durun sileceğim. Bence kahvemi bitireyim, ondan sonra izle çekmeye devam edeceğim. Ama mesela bu kahvem hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Bir dakika. Okay, it's good. Şimdi bakın. Şimdi Cup Rescue diye bir şey var. Burada şey oluyor. Mesela bu kahveleri bitirdikten sonra kabını gidiyorsun işte seven Eleven'da yine ayrı bir atık kutusu var. Oraya koyuyorsun. Hani recycle yapıyor. Geri dönüşüm yapıyorlar. Ama tabii sor yapıyor musun? Hayır, yapmıyorsun ve kimse yapmıyor. Çünkü ta seven Eleven nerede, şey nerede? Çok gereksiz. Ama mesela şey işte. Burada şapkam çok iyi değil mi? Çünkü yağmur yağıyor. Şöyle ki aslında şey yapabilirler. Ne yapabilirler? Ee, mesela okul, bizim okulda alındığı çok belli bir şey ve hani şey yapabilirler yani. Bunun için okula bir tane yerleştirebilirler ama yerleştirmiyorlar. Kendilerinin bileceği iş yani. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Ben kahvemi içeyim, sonra bitireyim bunu, çöp atayım ve sonra size video çekmeye devam edeyim. Şimdi buradan planım şey, şu tarafa doğru gitmek, sonra şu kenardan yürüyüp şey yapacağım. Bakın martılar da var. Görüyor musunuz? Görüyorum.
Sonracıma giderim. Gitmekte olduğum yere. Abicim neden koşuyorsun? Neden yani? Bu havada koşulur mu yani? Bakın size bir şey anlatı. Sahil. Evet. Şimdi neden Rockdale'i çok bu kadar çok seviyorum? Şöyle ki şurada siz göremiyor olsanız bile şurada şey, aa fotoğrafını koyarım şuraya falan. Şey işte hani nasıl bir yerde olduğumu. Şurada aslında airport var. Uçaklar şöyle kalkıyorlar ve ah şurada bitiyor. Tam bitme noktası şurası. Hatta yakınlaştıralım. Aynen görüyor musunuz? Aynen. Tam o noktada uçaklar bitiyor ve o havalanıyor. Çok güzel. Ve şu an yağmur yağdığı için sisli bir hava. Hani eğer sisli bir hava olmasaydı yani gerçekten manzarası çok güzel oluyor. Burada sahilde insanlar yürüyüş yapıyorlar, koşuyorlar. Tabii daha demin bir tane manyağın biri koşuyor yapıyordu, gördünüz. Yapıyor, yine halen yapıyor insanlar yani. Kameramı geri dön, bana doğru döndürüp de öyle konuşmaya devam ediyorum şimdi. Çünkü öbür türlü beni görmeyince insanlar özlüyor ve o yüzden güzel yüzümü sizlerden mahrum bırakmak istemiyorum. Öyle. Birazcık şey yapalım. Anlatayım size ne var ne yok. Ama tabii şu anıtı görmenizi istiyorum. Hadi bunu şey yapayım. Bir dakika yanına gideceğim, öyle çekeceğim. Zor. Zor iş. Şu an bir de yağmur yağıyor. Hep ıslandı telefon. Eyvallah. Hep bunlar sizin için değil. Enes'im için. Enes'im seni seviyorum. Şimdi arkamda bir anıt görüyorsunuz. Anzak anıtı. Her yerde Anzak anıtlarını görebilirsiniz bu arada burada. Çünkü ya Anzak işte bir önceki videolarımda anlattığım gibi işte hani bizim nasıl Türk askerlerimize biz Mehmetçik diyorsak onlar da kendi askerlerine Anzak askerleri diyorlar. Sahil ne kadar güzel bir beach. Mükemmel, tertemiz, temiz ve temizlik yapılmıyor yani şey göremezsiniz burada. Aa temizlik ise belediye işçileri çalışıyorsa yok. İnsanlar temiz bırakır kardeşim, temiz. Bu arada evet. Çok güzel yağmur yağıyor. Ee, kış geldi görüyorsunuz. Yani sizde yaz geldi, bizde kış geldi. Soğuk, hava soğuk. İnanılmaz bir rüzgar esiyor. Mont almam gerekiyor. Rüzgar geçirmeyen. Zor iş. Hayat zor. Yok be, tek derdimiz bu olsun. Şimdicik böyle yani. İşte sahillerimiz böyle temiz olmakla beraber şey yapıyorlar, yüzüyorlar. Ha, burası bu arada Rockdale. Rockdale. Dikkatinizi çekerim. Çünkü bir ara telaffuzumla alakalı bazı yorumlar aldım da isim vermeyeceğim burada. O insancıklar kendilerini biliyor ama telaffuzumu düzelttiğimi görürlerse çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Şimdi burası normalde nargile kafe. Neyse. İnsanlar nargile içiyor. Deniz sesi, dalga sesleri.
Şurada bir kısayı da yapayım da güneş, pardon, <laughs> yağmur gelmesin, güneş gelmesin ne diyor. Evet, sırılsıklam olmakla beraber anlatmamıza devam edelim. Rockdale e, daha çok böyle Müslümanların yaşadığı bir yer oluyor. Yani o zaman çok fazla kapalı insan görebiliyorsunuz. Yani tesettürlü görebiliyorsunuz. Ya işte Lebanizler sanırım çok yaşıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam Lebanizler. Arap da görebiliyorsunuz, şey de yapabiliyorsunuz. Ama ben mesela çok yoğun olduğu bir gün, yani çok yoğun demeyeyim de hani normal bir akşamda gelmiştim buraya. Şey yapmışım ve bayağı da durmuşum ama hiçbir Türk'le karşılaşmadım yani. Evet, birçok Müslüman ama hiçbir Türk'le karşılaşmadım ben burada yani. Ama ilginç yani. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum yani. Genellikle ben bir Türk bekledim şahsen. Biri bekledim ama yok yani. Şöyle. Ama buranın gerçekten en güzel tarafı ise şu arkada gördüğünüz işte e, tam işte airport şey sınırı orası ve airport'tan işte uçaklar havalanıyor. Çok güzel oluyor. Şu an bakın zaten hem hava kötü. Yani kargo uçağı falan bile göremiyorsunuz bu durumda bile. Hani evet tamam yolcu uçağını geçtim ama kargo uçağını göremiyorsunuz. O zaman size bir reklam yapayım. Hemen bir reklam. Bunu bir arkadaşım bana söylemişti. Hani hakkını yemeyeyim sonra. Bir tane uygulama var işte. Uygulamaya da işte şey yapabiliyorsunuz. Buraya fotoğrafını da koyarım. O uygulamada şey yapabiliyorsunuz. Hani açıp mesela uçakların hangi uçak üstünüzde geçiyor, ne yapıyor, nereden nereye gidiyor falan. Bu tarz şeyleri her şeyi öğrenebiliyorsunuz. Ben işte geçen geldiğimde hatta şey olmuştu böyle. Bir arkadaşımla burada buluşacaktım. Erken gelmiştim aynen. Sonra bir baktım uçaklar yani uçaklar şey yapıyor. Bayağı hatta açtım uygulamayı inceledim işte hangi uçak hani nereden nereye gidiyor, ne yapıyor, ne diye böyle şey yapmıştım. Çok da incelemiştim ve çok da hoşuma gitmişti yani. Çok eğlenceli oluyor. Bakıyor, sonra bakıyorsunuz, görüyorsunuz, aa bir tane uçak. Hemen bakayım diyorsun, modeline bakabiliyorsun işte. Hani her şeyini görebiliyorsun yani. O anki hızını dahi görebiliyorsunuz yaklaşık olarak. Çok güzel bir uygulama. Yani şey yapıyorum size. Öneriyorum. Bakarsınız yani kendinize. Yani bir ilginiz varsa şey yapıyorsunuz. Ben açıkçası uçak izlemeyi çok seviyorum bir insan olduğum için. Yani çok da eğlenceli geçiyor uçak izlerken. Ve bu kadar. Bari yürüyeyim. Ama şu an ne anlatacağım bilmiyorum yani. Bu kadar yani. Rockdale'de anlatmak istediğim her şey bu kadar. Ve bitti yani. Başka hiçbir şey yok. Ana insan var içeride. Yani garson var. Ben böyle <laughs> fütursuz da çekiyorum ama nasıl. Şimdi evet. Böyle sahilimiz de böyle. Burada insanlar çok fazla spor yapar, çok sağlıklı beslenirler. Sağlıklı insanlar neticede. Aa bakın şeyi göstereyim size. Normalde burada şey oluyor. Sahil kenarlarında mesela tar böyle çeşme tarzı şeyler oluyor. Hani mesela kumsaldan çıkınca ayağınızı falan yıkayabiliyorsunuz. Veya su içebiliyorsunuz.
Şöyle. Çok güzel oluyor ama lakin işte koronavirüs. Teşekkür ederiz koronavirüs. Her şeyi mahvettiğin gibi bunu da mahvediyorsun yani. İçemezsin tabii. Sıkıntılı yani. Zehirlenirsin, ölürsün. Bir virüs kaptın mı haba. Herkes eğlenecek. Öyle. Son şemsiyemi açmayı düşünmüyorum ama video kapattıktan sonra büyük ihtimal açacağım çünkü çok kötü ıslandım. Ve telefonun şarjı da az. Ve gideceğim yeri bilmiyorum. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Şaka değil. Yüzüm sırılsıklam oldu. Neyse ya. Üf, kurunurum. Neyse güzel bir yağmur yedik. Allah'ın rahmeti ve bereketi üstümüze olsun kardeşlerim. Evet. Trafik. Bakın. Merge right. Ay. Yol görüyorsunuz. İşte trafik sağdan akıyor. İşte insanlar soldan yürüyor. Değişik bir vatan. Saçma sapan ya. İnsanlar yanından geçerken çok huzursuz oluyor. Çok rahatsız oluyorum. Bu arada dün bir arkadaşım şey almış. Um, o üç ayak oluyor ya. Tripod mu oluyor? İşte üç ayaklardan almış. <laughs> Onu tuttum işte video çekiyoruz işte. O kendi böyle anlatıyor, şey yapıyor. Ben de işte kamerayı tutuyorum falan. Ama ve lakin bir kalabalık bir yere gittik. Gittik o ilçede bulunduğumuz yerin şeyine yani. Orada durduk. Herkes bize bakıyordu. Rezillik yani gerçekten. Ben böyle şeylerde utanıyorum. Ama o utanmadı. Eyvallah maşallah yani utanmadı. Bu arada burada haritası da var. Sahilin. Hemen size sahilini göstereyim. Şu an buradaymışız. Bakın bir de burada şey oluyor. Mesela her alanda yüzemiyorsunuz. Şurada mesela sadece şurası yüzme alanı. Mesela burada surf alanı var mı bilmiyorum açıkçası. Bakın şurada böyle küçük dikdörtgenleri görüyorsunuz. Sadece o sınırlar içerisinde hani yüzebiliyorsunuz. Diğer alanlarda yüzmeniz yasak yani. Ve şimdi diyeceksiniz ki aa yüzerim ben ne olacak tarzı, öyle bir şey olmuyor. Çünkü hep bir güvenlik, bir can e, kurtaran falan oluyor yani. Bu arada şeyi anla göstereyim. Bakın burada sıfır sıfır sıfır. Acil durumlar için sıfır sıfırı alıyorsunuz. sıfır sıfır bizim işte yüz elli beşi kapsıyor, yüz on ikiyi kapsıyor. Hani bizim tüm hani bizde ayrı ayrı numaralar var ya, burada öyle bir şey yok. Direkt sıfır sıfırı arıyorsun, onlar sana şey yapıyorlarmış yani. Yönlendiriyorlarmış. Burada da işte ikazlara şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Bu arada birçok public alanda alkol içemiyorsunuz. Bakın şurada. Gördünüz. Aferin size.
Yalnız şey banklar falan koymuşlar ya ve hani normal zamanda uçakları seyredersin, çok güzel değil mi? Bir dakika, kameraman yine. Çünkü su... Yağmur yağıyor. Aa bakın orada su yanan da şey zaten. Ee, kule. Uçak kuleleri olur ya. Şöyle. Anlatacaklarım bu kadardı. Yani dört defa videom kapatıldı. O yüzden hemen kapatacağım. Çünkü bayağı telefon su yedi şu an. Saçma sapan şey yapıyoruz. Ben de su yedim. Afiyet olsun bana da. Susamam artık bu gidişle. Neyse şu an işte ışıklardan karşıya geçeceğim. Sonra bir de geri yürüyeceğim. Çünkü normalde karşıya geçmem gereken alan daha arkada kaldı. Gideceğim yer yani. Ama işte kafanıza göre geçemiyorsunuz. Çünkü ışık yok yani. Işıklara uymadan karşıya geçerseniz ise elli dolar mı ne para cezası yiyorsun. Yemek istemiyorum. Zaten çalışmıyoruz yani. Bir de onu mu ödeyeceğim? Zor. Zor, gerçekten zor. Şöyle banklar çok tatlı değil mi ya? Koymuşlar bir sürü bir sürü. Bakın. Muazzam. Evet, e, videom kısa oldu. Ay telefonum sürüyor. Bir dakika, tutamadım. Artık elim sırılsıklam olduğu için. Videom bu kadar işte. Kısa bir video oldu. Çünkü sadece Rockdale hakkında konuşmak istedim. Çok hani sevdiğim bir yer. Hani o yüzden böyle şey yaptım yani. Böyle kısacıktan bir video çekeyim dedim. Öyle yani, umarım beğenirsiniz. Gittiğim, sevdiğim yerlerin videosunu çekmeye devam edeceğim. Tabii üşenmezsem ve <laughs> bu gidişle hasta olmazsam. Şaka şaka olmam. Ama gidip kırılanacağım iyice. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ve iyi bayramlar. Bım bım bım.